Ne yapıyor bu Derin ya? Tır mı sürüyor? Bakayım.
Çabuk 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 kullan.
Ay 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 ay. Ay çarpacaksın.
Bak kornaya bak.
Ay binaya çarpacak babası, tut bunu. Aa, babasıyla ne sürüyor bu ya? Tır sürüyor bu kız. Kocaman tır sürüyor. Şuna bakın. Hadi hadi. Ay yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor ya. Çekilin. Derin geliyor, çekilin.
Korna çalıyor.
Düt düt. Korna çalın. Ay çekilsinler anneciğim. Baban korna çal. Ay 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 ay.
Eyvah eyvah kutuya çarpma, kutuya çarpacak.
Ay çarpacaktınız. Ay çarpacaktınız.
Derin yavaş. Çek çek korna çabuk.
Ay. Dur dur, kayalıklara çarpacaksınız. Ay, arabaya çarpacaksınız. Ay basın bas diyor. Bunu mu çek diyor. Bunu çek diyor. Çektim ha. Hadi bakayım. Yürü Derin yürü. Sür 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 sür. Ay. Şeyi sileceği çalıştır diyor. Sileceği. Bak buna bas diyor buna. Ha. Yağmur yağıyor ya, sileceği çalıştır diyor. Ay. Aa, ne buldu? Aa, sen diyor biraz diyor kötü bir sürücüsün diyor galiba. Bitti mi bu? Bitti galiba. Hadi başkalarına bakalım. Başka bir şeylere bakalım.
Gel bakalım derin şeye.
Vuracaksın. Heh. Bas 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 bas.
Oynayamıyor, gel gel bu oynuyor bu.
Hadi. Ay. Aa, babanınki çalıştı bir tek. Dur seninkini de çalıştıracağım. Hadi bakayım. Ay başladı şimdi. Hadi biz babanı yeneceğiz. Yeneceksin babanı hadi. İttir ittir ittir. Ördeklere su tutacağız. Hadi aferin. Yen babanı. Babası Derin seni yenecek. Sen Derin'i yenemezsin. Hadi hadi hadi. Aferin aferin aferin. Su tut, hep babanınkilere girmesi lazım. Ha. Aferin, Derin yeniyor ya. Derin çok iyi oynuyor arkadaşlar. Babasını yeniyor. Ördeklerini hep babasının evine sokuyor. Aferin. Ha, al sana al sana. Al. Çevir anneciğim çevir. Çevir. Ördekleri tut, ördekleri tut. Tut ördekleri tut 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 tut. Oley, şunu da, şunu da. Tamam yardımcı oluyorum ya. Niye kızıyorsun? Her şeyde kızıyor ya bu. Ay ay ay. Al, al sana ördek, al sana. Al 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 al. Babam bizi yenecek hadi. Bak. Skor on diyor. Ay kim yendi? Derin yendi. Aferin Derin'e. Alkış. Hadi bitti anneciğim, gel gidiyoruz. Yeniyorsun bu kızı. Yenme biraz ya. Hadi Derin vur.
Vur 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 vur. Hadi bir daha vur. Vur ya şu babanı ya. Ay. Ya of. Gene attı ya. Üç tane gol attı Derin'e. Vur vur. Aferin. Derin gol attı. Alkış Derin'e. Hadi. Yakala yakala yakala. Ay. Ya gene gol yedin Derin ya. Hadi hızlı vur anneciğim. Vur bir daha vur, kaçırma. Vur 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 vur. Yen şu adamı ya. Ay. Ya Derin ya. Bu babam var ya çok fena senin ha. Dur ben sana yardım edeyim dur. Dur. Gel gel gel.
Hadi Derin.
Al sana.
Ne?
Getir. Ay. Ay. Seni ben şimdi yeneyim de gör.
Ne istiyor?
Aa işte Derin'in intikamını aldım.
Ne istiyor?
Oley. Gene bir tane daha gol attım. Kimse beni bu oyunda yenemez. Akıllı ol babası.
Bas.
Ha.
Buraya buraya buraya.
Basın bakayım hadi. Basket. Hadi bakayım.
Hop.
Bilmiyorum. Ha oyun çok zor. Anca sen yap ha.
Çabuk.
Sen.
Hadi hop. Hadi.
Ay hiç yapamadınız. İkiniz beraber yapın ama çok zormuş bu ya.
Hop.
Hadi bir tane atın. Babam da beceremedi. Çok zor. Ha?
Hadi Derin.
Hadi bak. Hadi bakayım. Aferin. Bir tane girdi galiba. Bir daha. Hadi bakayım.
Double points time.
Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Atamıyorsunuz. Hiç beceremediniz. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Olmadı. Bitti.
Tamam Derin.
Tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz artık. Bitti.
Hop.